Şu anda bilişim sektöründe Türkiye'nin önemli bir rolü var. Dünya pazarında baktığınızda Türkiye büyük bir pazar. Genç nüfusu var. Genç nüfusa yönelik birçok cihaz e, ithal ediliyor. Birçok aplikasyon kullanıyoruz. Ve rakamlara baktığınızda aslında işte Facebook rakamlarında, Twitter rakamlarında, LinkedIn rakamlarında hep ilk ondayız. E, dolayısıyla teknolojiyi yoğun kullanan genç nüfusumuz var. Bununla beraber çok başarılı şirketler de var Türkiye'de. Türkiye'de bulunup hem Türk pazarına hem de dünya pazarlarına ihracat yapan başarılı şirketler var. Bu anlamda aslında pazarın hem dinamikleri itibarıyla yerli firmaların olduğu, başarılı yerli firmaların olduğu, ihracat yapan firmaların olduğu, bununla beraber de ciddi bir tüketici grubunun olduğu düşünülürse Türkiye bu dinamikler itibarıyla başarılı bir ülke. Şanslıyız çünkü iki bin yirmi üçe giderken çok daha başarılı olma şansımız var. Neden? Çünkü genç nüfusumuz var ve şu anda büyük bir girişimcilik furyasını, girişimcilik çağını yaşıyoruz. Bugün son on senede kurulan dünya çapındaki şirketlere baktığınızda hani Facebook'u sayabiliriz, Twitter'ı sayabiliriz, LinkedIn'i sayabiliriz. Hepsi yeni kurulan şirketler ve gençlerin kurduğu, inovatif fikirleri yakaladıkları üç beş kişinin bir araya gelip kurduğu şirketler. Dolayısıyla hani Türk gencinin de pratik zekası, başarılı mühendisleri göz önünde bulunursa bizim de girişimcilik alanında başarılı olma şansımız var. Başarılı örnekleri de var aslında. Bugün oyun dünyasında dünyada ilk üçe girmiş firmalar Türkiye'den çıkıyor. Veya işte mobil e, aplikasyonlar dünyasında kırk ülkeye ihracat yapan Türk menşeli firmalar var. Dolayısıyla bu gibi örnekler iki bin yirmi üçe giderken çoğalırsa çok başarılı oluruz. Teknolojide çok daha iyi bir noktaya geliriz. E, aplikasyon, uygulama geliştirmenin bu kadar e, e, güncel olduğu, bu kadar popüler olduğu bir alanda Türk girişimcilerin yapacak çok işi var diye düşünüyorum. Bir yandan da tabii teknoloji artık sadece bilgisayarların, cep telefonlarının, tabletlerin içerisinde değil, tüketici elektroniğinin içerisine de girmeye başlıyor. İşte önümüzdeki dönemde daha fazla akıllı televizyon göreceğiz, daha fazla akıllı buzdolapları göreceğiz ve bu nevi tüketici elektroniği ürünleri çoğalacak. Ve Türkiye'de çok başarılı, o Avrupa ve dünya skalasında başarılı firmalar var. Bu firmaların da teknolojiyle tüketici elektroniğini birleştirip yurt dışına ihracat yapmaları mümkün.
Bütün bunlar düşünüldüğünde iki bin yirmi üçe giderken çok ciddi başarılı olma şansımız var. Şu anda da başarılıyız ama yeterince başarılı değiliz. Teknoloji dünyasında e, yaptığımız üretimlerle değil, daha çok tükettiğimiz kadarıyla anılıyoruz. Yani işte Facebook aslında bir tüketim aracı veya Twitter bir tüketim aracı, bir paylaşma aracı. Ama daha çok bunu üretime dönüştürürsek, üretimle buluşturursak çok daha başarılı olacağız.